Pumpkin. Ne? Ben seni bir kezlik öldürebilir miyim? Tövbe tövbe, senin sorularından bıktım Pop Melon. Bir şey yapacağım. Bak ilaç. Bak vallahi Pumpkin sonra seni iyileştireceğim. Üf, hadi tamam yap. Al. Melon çok acıyor. Bak Pumpkin düzelteceğim diyorum. Ana öldü. Tamam ilacı getireyim. Heh, bak Pumpkin. Harbiden sözünü tuttun ha Melon. Adamsın ha. Pumpkin hani sen deliriyordun ya. Ben maalesef onu sildim. Ne? Ee, ee, ne diyorsun? Lan ben iskelet devi yani polisi öyle yendim. Ne? İskelet dev polis mi? Hani daha film çekmiştik, orada polis vardı. Hat hatırlamıyor musun? Hani filmde ben deliriyordum seni ee, en son böyle metal sopayla dövecektim, polis gelmişti. O polis. Nasıl o filmdeydi ama filmden televizyondan çıkmış ve John'u öldürmüş. John o değil miydi zaten? Ee, John bilmiyorum. John oydu. Hayır. John bizim arkadaşımız John. İki tane John var bu dünyada. Bir polis John, bir de bizim arkadaşımız John. Aa doğru, ben onu unutmuşum. Heh, bak ne kadar da unutkansın. Me me Melon o ne? Ne ne? Aa! Bu zombi değil mi lan? Ne diyorsun lan bana değişik adam? O değişik sensin, benim halimden virüs kapmışsın değişik. Hmm, doğru.
P O A P D P.
Aa! Bak git, bana ne olduğunu bilmiyorum ama seni bir et parçası olarak görüyorum. Melon. Aha, Melon'un yeni yaptığı iksir. Zaten bu vardı bizde ama daha etkili bu. Daha etkili olduğu için de daha iyi işlere yol açabilir Melon. Mesela seni iyileştirebiliyor muyum? Melon? Al lan.
Al. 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 Ee, Melon al. Bu, bu sana böyle kalsın. Bir dakika Melon, ben bir bak biliyorum. Ne bakı? Sana ne oldu Melon? Oyun hatası, oyun hatası. Zamanı geri alacağım ve bu zombilerin nasıl çıktığını öğreneceğim. Aa, eski Pumpkin, benim yeni eski halim. Al bakalım yeni iksirim. Oh, seni yiyeceğim. Sen beni zombi mi yaptın? Al bakalım. Zombi olmak güzel. Ben neden zombi yapayım o zaman? Zaten zombi ırkını sen başlattın. Ama bu ırkın lideri benim. Hemen insanları zombi yapacağım. Bütün pumpkinleri de öldüreceğim. <laughs> Bak böyleymiş Melon. Zamanı geri alma gücümü silmemiş senin ilacın. Hmm, daha çok gelişme yapmam gerek. Lan bir git o zaman, o da gider, hiçbir şeysiz kalırız. Aa, tamam. Zaten bu bize yeter. Onun için pumpkin, ay Melon. Bu arada atlarımız değişsin mi ya? Yok ya, ben de sardı. Ben karpuz adamım, sen de bal kabağı adamsın. Atlarımız da senin adın Pumpkin, benim adım Melon. Yani ne? Bal kabağı görünce ben ona sarılmak mı gerek? Evet. Hatta o senin çocuğun bile olabilir. Melon delirme. Bak kendine hakim ol. Şuradaki zombileri elindeki bombayla patlat da şu zombiler de gitsin başımızdan. Bizi dinliyorlar. Bekle, al al sana al sana bomba yapacağım. Al sana bomba. Pumpkin dikkat et, bize de gelir. Yaşayan var mı? Yok. Ne? Bu nasıl yaşıyor? Isırık alalım. Hayır. Hmm. Sen kim olduğunu sanıyorsun? T-Man. Nasıl olacakmış? Ee, aslında hiçbir şey. Silahlı maymun.
<laughs> Ne oldu lan? Ben de kendimi silahlı öldürücü diye biliyorum artık. Kanka o kırmızı şey mi? Neden eline mor şey geldi? Bilmiyorum. Zombi dediğin değişik bir şey olur. Bu gri, bu mor renkli bir zombi. Pumpkin hatırlıyor mu biz e, geziye çıkmıştık gemiyle hazine bulmaya. Sen oradaki aleti ne yaptın? Aa doğru. O alet ne işe yarıyor? Bak göstereceğim şimdi. O alet var ya çok manyak çok. Adamları bak baga sokacağım şimdi. Adamlar var ya ağlayacak ağlayacak. Ha, nereden almışım? Hı. Command block değil mi? Zaten daha bir şey almadık ki oradan. Sen beni bunu unutuyordun hatta. Bak şimdi zombi bul var ya, onun içinden geçeceğim. Kanka bak şurada var. Şu zombileri de bir öldür ya. Lan ne yapacaksın lan bana? Ben deney icadı değilim. Gel lan buraya Pumpkin. Beni yiyecek kanka bu. Bak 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 kanka ne yapacağım ona. Çalışacak bekle. Aa! Bak silah geldi bak. Başlat. Ne? Bu kadar mı lan? <laughs> Ben ne bir şey sandım. Ee, bu en kolay güçtü. Ne? Canım çok yandı. Haberim bile yok mu? Evet, üç bomba oluşturdum. Bir. Bu da ikinci güç. Şunu birazcık kötü öldü ya. Ne diyorsun Pumpkin? Hmm, katılmıyorum. Ne? Bence havasız öldü. Adam çok iyi öldü. Ne diyorsun Pumpkin? O, o, o ne? O da mı iskeletlerden savaşmış? Sanmıyorum, orada bundan yoktu. Hmm. Bu, bu, bu da kötü. Ya Pumpkin sen neden aletleri yalıyorsun? Ya ne bileyim, tatlarını merak ediyorum. Ah bu silah da. Hayır, onda zombi virüsü vardı. Ha, aklın çalışıyor biraz ama. Biraz mı? Şaka şaka. Ya ona baksana. Dev zombi. Selamun aleyküm kardeşler. Aleyküm selam abi. Ama seni maalesef yani sen Türk bir zombi değilsindir umarım. Yok kardeş. Ben Melon Sandbox'ta Türk Yani Türkiye'ye geldim. Türkiye'ye gelmeden önce de Türkçe öğrendim. Demek sen Türkiye'ye Türkçe öğrenip insanları korkutuyorsun ha? Evet. Ona korkutuyor musun? Bekle oğlum sen. Sana nükleer bomba yollayacağım. Ya yok, nükleer bomba bizi de öldürür. Al bunu. Hadi Allah'ına. Gücün bu kadar mı lan? Sen bu gücü az mı dedin lan? Evet lan. Çok güçsüzdüm. Ya hatta bir ısırık alayım ya. Ana Popkin sana ellemeden nasıl öyle canı gitti? Oğlum bekle lan. Abone olun arkadaşlar. Şunu gücünü gösterelim. Hadi. Ah aldılar. Şimdi gördün sen. Pop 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 Popkin. Gel lan buraya. Al lan bunu. Ay ay. Neyse arkadaşlar. Ya şu silahı da bırak. Zaten işe yaramıyor. Ne? Ne? Ben Harry Potter mıyım? Bırak şunu. Yeter. Hmm. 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 Bak böyle parçalanırsın. Neyse. Ay çok kötü vurdu. Ortadan ikiye bölündü. Şimdi de bir milyon parçaya bölündü adam. Neyse arkadaşlar. E, abone olun ne olur ya. E, ben az önce şakadan Pumpkin söylemiştim. Abone olmadınız değil mi? Bak abone olmadım biliyorum. Bak olmadım. Hayır sen değil, sen olmuşsun. Sen sen. İzleyici. Ol ol. Ya olsan ne olacak? Dünya mı yıkılacak? Yo. Futbolda sonuncu mu olacaksın? Yo. Basketbolda mı sonuncu olacaksın? Yo. Voleybolda mı sonuncu olacaksın? Yo. Siz abone olun, her şeyde en iyi olun. Zaten bu arada söyleyeyim. Pumpkin'i çok sevmiyorum. Eğer bu videoya on, on, on milyon şaka şaka on abone gelirse, yani bu videoya on abone gelirse Pumpkin'e şaka videosu gelecek. Bence abone olmalısınız ya. Değil mi? <gasps> Pumpkin. Ne dedin sen Melon? Ee, videoyu burada kapat Mehmet Han. Yok, izleyiciler burayı da görmek istiyor. Aa, ben gittim. Bir şey diyeceğim Melon. Aynı sesle konuşuyoruz. Evet fark ettim. Hmm. Melon nasıl bir seste olsun arkadaşlar? Yorumlara yazın. Benimle aynı ses. Yani Melon'u konuş Melon'u konuştururken hey Ne? Ben seni konuşturuyorum. Mesela bak, Pumpkin'in de sesi olacağım. Kanka ne yapıyorsun ya? Bu Apple değil mi? Ne? Arkadaşlar ne olur abone olun. on abone olun. Bakın on abone olun. Sonra Pumpkin'i şaka videosu gelecek. Melon yapacak. Sonra o videoya da beş abone olun. beş abone. O videoya beş abone olduğunuzda Melon'a da Pumpkin, Apple ve John şaka yapacak. Tabii ki de şuradaki kırmızı serideki değil. Oğlum ışıkları aç lan. Pumpkin artık normale dön. Heh. Yani Pumpkin, John, Apple bir de robot adam bu Pumpkin'e, ay Melon'a çok büyük ceza uygulayacak. Çünkü yani Pumpkin dışı kişilere de şeyler yapacak Melon. Ee, bence abone olun. Yani güzel videolar gelecek. Zaten gelecek de. Yani siz istiyorsanız videoyu, o bu videoyu on abone. Biliyorum çok istedim ya. Değil mi? Melon sence on abone atarlar mı? on abone çok ya. sekiz abone atın. Diğer videoda beş. Tamam. Melon'u duydunuz. Melon'un seçeneklerini uygulayın. Yoksa şaka videosu gelmez. Evet. <gasps> Pumpkin beni duydu galiba Melon. Ay Mehmet Han. Ben neden bu kadar... Allah ne oluyor? Ben neden o kadar küçüküm lan? Eee ne oldu şu Pumpkin? Eğer sekiz abone atarlarsa sana kışkırtma videosu gelecek. Ne? Arkadaşlar ne olur on abone atın da şu Melon'a gelsin ilk. Hayır sekiz. Hayır on. Hiç atmazlarsa.
I
Lan ne yapıyorsunuz? Kendimizi öldürüyoruz. Abone atmaz, atmadıkları için. Bay bay Mehmet Han. Hayır.